Tam süper.
Anam bu neydi?
Ay. <laughs>
<laughs> Iıı, bir şey, ayakları falan var bunun.
Şöyle boydan boya bir gel.
Tuhaf bir şey.
Ya deme öyle deme. Ay ay ay. Dok dokunacağım dokunacağım. Dur dur. Oo oo. Ah!
Dikkat et ama.
Allah cezanı versin Taner. Ay! Ce Allah cezanı versin Taner.
Ne oldu?
Neydi o? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le birlikte kutuda ne var challenge oyunumuz var. sekiz tane ürün Taner hazırladı kendine ve benim hiçbir şekilde haberim yok. Onları da gizledi. sekiz tane ürün de ben hazırladım kendime. Arkadan elimizi bu kutunun içine koyacağız arkadaşlar ve tahmin etmeye çalışacağız. Eğer yiyecek bir şey koyduysak tadına bakmak, eline almak falan yok. İki tane bilmeme hakkımız olsun.
İki tane, evet.
Üçüncüsünü de bilemezsek yansın, ondan sonra bakalım eksi puana düşsün o. Oyunumuzu o zaman başlatalım. Taş kağıt makasla başlayalım Taner.
Tamam.
Kim kazanırsa o başlasın.
Tamam.
Tamam hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Evet, sen kazandın.
Evet ben kazandım. Ben koyuyorum, sen bileceksin.
Başla. Tamam.
Hadi bakalım. Arkanı dön.
Ne hazırladın öyle uzun sürüyor?
Bir saniye, görmemen için uzaklara koydum. Dönebilirsin. Elini oradan koy. Kafanı dik tut yukarıya.
Bu ne ya? Uuu, bu ne? Uy, elime bir şey geldi.
<laughs> Bilmiyorum artık. Her şey olabilir, her şey olabilir.
Bu ne, bir şeyler geliyor elime.
Elini alsana. Senin şu an tuttuğun tabak, içindekine odaklan. Evet o. Şöyle boydan boya bir gel.
Uuu, bir şey, ayakları falan var bunun. Tuhaf bir şey.
Ya deme öyle deme.
Yengeç mi?
Hayır değil. Yengeç dedim, bir tanesi yandı. Yandı. Birinci hakkın gitti. Bir tane daha bilmeme hakkım var. Üçüncüsünü de bilemezsen yandın.
Canlı hayvan mı? Ne bu?
Bilmem artık. Hiçbir fikrim yok. Eline alsana şunu.
Alamıyorum.
Eline al al eline al. Ay ne yaptın?
Ne oldu?
<laughs> Eline al. İstersen çıkar.
Şuradan da geçirebiliyor muyuz?
Yok istersen çıkar, ben senin gözlerini kapatayım. Kaldır, kaldır, kaldır kutunun üstüne. Bilmeye çalış.
Bu ne ya?
<laughs> Sakın bana yaklaştırma da.
Uuu. Korkunç bir şey mi? Böcek mi bu ne?
Bilmem. Her şey olabilir. Benim sağım solum belli olmaz değil mi arkadaşlarım? Hadi artık. Ay bakamıyorum ya.
Kalamar mı? Kalamar mı?
Kalamar dedi, yandı. İkinci hakkın da gitti, son hakkın.
Midye mi?
O da değil. Aç gözünü.
Hmm, bu ne?
İyi, al şunu, al al al.
Karides, karides bir göstersene arkadaşlara. Göster, yaklaştır, yaklaştır. Gözlerini göstersene, antenlerini.
Ters.
Arkadaşlar sabahtan beri elinde mıncıkladığı karidesli gözleri, antenleri, her şey ortada.
Ey.
Mendil vereyim mi?
Ver ver.
Vereyim. Taner, canlı bir şey koyarsan gerçekten sonu çok kötü olur bak.
Tamam.
Tamam mı? Döneyim mi?
Dönebilirsin. Hadi bakalım.
Evet. Gözün kör olmasın, ne koydun?
Sana ne? Bulmaya çalış.
Yumuşak yumuşak geliyor. Vallahi dokunamam. Canlı bir şey mi Taner?
Ya cansız ne canlısı? Canlı ne getirebilir buraya?
Yürüyor, yürüyen bir şey değil değil mi?
Yok canım, yürümüyor.
Canlı yok.
Hı.
Peki canlı olup ölmüş bir şey mi?
Evet.
Yemin et.
<laughs> Evet, evet.
Doğru söyle ya. Ben o zaman dokunamam ki.
Nasıl dokunamazsın? Öyle bir şey yok.
Dokunamam. Gerçekten dokunamam.
Kaybedersin yoksa.
Dokunamam, hayır.
Kaybedersin, arkadaşlara sor inanmıyorsan.
Of. Ay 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 bir dakika bir dakika Do- dokunacağım. Do- dokunacağım dokunacağım. Dur dur. Oo, oo. Aa, ne bu be? Ay dokunamam ki, dokunamam. Dokunamam.
Küçücük bir şey ya.
Küçük mü? Doğru söyle.
Ha, küçük küçük.
Hamsi balığı falan mı?
<laughs> Ha, hamsi balığı.
Bildin mi?
Hayır. <laughs> Bir hakkın gitti.
Ya hemen gitmesin ya.
Hemen söyleyince gidiyor.
Hadi cesaret cesaret.
Hadi ikinciyi bul.
Ay. Ay bu ne? Bir dakika. Nereden nereye kadar? Başladı mı şimdi? Başladı mı dokunmaya?
Niye? Evet, dokunuyorsun.
Ay! Ay nereye kadar gidiyor? Ay çok uzuyor bu. Uzuyor, uzuyor, uzuyor. Yılan balığı falan mı aldın? Yılan balığı mı aldın?
İkinci hakkı da gitti.
O da mı gitti? Ay! Arkadaşlar ağlayacağım gerçekten. Derisi kalın bir şey.
İşte tahmin edeceksin.
Şey mi bu ya? Tamam buldum. Benim sevdiğim balıklardan bir tanesi mi bu?
Evet.
Biraz büyükçe.
Evet.
Tamam o zaman korkmama gerek yok ya çok da. Ben yine de pişmemişinden de hala böyle ayıklamak için korkarım ama. Çupra.
Çupra değil, bilemedin.
Neydi?
Levrek.
Hadi be.
Levrek de sever arkadaşlar. Deniz levreği hem de.
Hii, Allah'tan ki o kadar dokunmamışım. Bu ne ya böyle kafam kadar Taner, aşk olsun ya.
<laughs> Anca.
Ben buna böyle bu haliyle dokunamam ki.
Korktun ama.
Gerçekten dokunamam.
İntika int intikamımı aldım ama.
O kafası kesilecek, kuyruk gidecek, içi temizlenecek. Ondan sonra ben böyle soslayıp fırına verebilirim. Ben buna hayatta dokunamazdım.
Ya sen bana karides verdin, ben de sana kocaman bir levrek.
Benimki daha kötüymüş ama gerçekten. Sen de bilemedin, ben de bilemedim.
Evet.
<laughs>
Gene tüylü müylü bir şey ya.
Canlı canlı.
Canlı mı?
Canlı ama ölü. Ölmeye yüz tutmuş daha doğrusu. Tam olarak ölmüş diyemeyiz. <laughs> <laughs> Yani bayağı bildiğin kanlı canlı bir şey. Tüylü tüylü.
Iıı, bu tüylü bir şey.
Tüylü tüylü.
Nasıl ölü ya?
Evet. E, gittim ya dışarıya. Orada bir şeyler almış olabilirim.
Köpek mi bu ne ya? Köpek ölüsü mü?
<laughs>
<laughs> Tövbe tövbe. Yün mü bu, yün mü?
Hayır değil. Bir, birincisi gitti.
Yünlü bir şey.
Yün dedi ve kaybetti. İkinci hakkın.
Ya yünlü tüylü bir şey de. Tavuk mu ne bu?
Hayır. Tavuk o kadar tüylü mü olur? İkincisi de gitti. Son hakkın.
Cansız bu zaten de.
Ben canlı dediğime bakma. Belki de cansızdır.
Yumuşak tüylü bir şey de ne olabilir? Yastık gibi bir şey. Bu peruk arkadaşlar. Bildin mi?
Ya of.
<laughs> Ne?
Hiç kesinlikle bilemez diyordum ya.
<laughs> Anladım anladım.
Nasıl bildin ya?
Çünkü bunlar sentetik belli. Yün gibi bir şey.
İnanmıyorum. Gel o zaman bununla devam et. <laughs> Vallahi güzel oldu.
<laughs>
Bununla devam et. Ben böyle istiyorum. Tamam mı?
Bunu sen tak. Bu
Hayır hayır, çok güzel oldu. Kesinlikle bununla devam etmesi lazım değil mi arkadaşlar?
bo bonus kafa. Turuncu bonus.
Evet, harika oldu gerçekten. Böyle devam ediyoruz. Tamam. Hadi sıra bende, dönüyorum. Hadi.
Tamam dön.
Evet. Aa! Aa, bu ne?
Ne oldu?
Aa, çok kötü battı, bu ne? Bir şey mi ısırdı?
Bilemem. Sen söyleyeceksin.
Taner bak, bugün sen pet shop'a gittin, bak doğru söyle.
Pet Shop'tan ne alabilirdim?
Bir şey mi şey mi aldın geldin ya?
Yok canım, öyle ısırmalık bir şey yok.
Ama battı iğne gibi.
Yok yok.
İğne mi bu? İğne topu mu?
Hayır.
Hani şu terzilerde kullanılan iğne topumuz var ya.
İğne topu dedi. Bir hakkı gitti.
Puh. Oo, çok kötü batıyor bu ya. Bu şey ya, gül. Dikeni. Gülün dikeni.
İkinci hakkı da bitti.
Yemin et. Ay inanmıyorum, bu ne ya? Çok kötü batıyor.
Yaklaştın ama.
Oo. Ay yok, bilemeyeceğim. Yok, dokunamıyorum. İğne ya bu, başka da bir şey değil.
<laughs> İğne üç, üç hakkı bitti zaten.
Hayır, iğne demiştim zaten. Ne üç hakkı ya? Aynı şeyi söylediğime iki kere mi yandı kabul edeceksin?
İyi tamam. Son sö- söylüyor musun? Biliyor musun? Bilmiyorum.
Korkuyorum, canlı değil değil mi?
Canlı değil canlı.
Dokunuyorum rahatlıkla.
Tabii tabii rahat dokunabilirsin.
Tamam. Ay arkadaşlar ne bu? Elim vay, gerçekten çok acıyor.
Dikkat et batmasın o zaman.
Oo. Batıyor ya.
Batar.
Altında böyle kutu gibi bir şey var. Sen kutunun içine bir şey koymuşsun kapağını açıp herhalde. Bu ne ya?
Tahmin et işte.
Ay yok, bilemeyeceğim. Of, çok kötü batıyor.
Hadi at kafadan bir şey o zaman.
Yok, bilemiyorum ki.
Bilemiyorsan yandın yani.
Alacağım, bakacağım ne.
Tamam al bak.
Allah seni kaktüs.
Diken dedin. Dikenden bulabilirdin aslında.
Evet ama bizim evde kaktüs yok ki, nereden bileyim?
Ya, ya ayarladık onu. O kadar olacak.
Dışarıdan aldım.
İnanmıyorum sana. Arkadaşlar kaktüs her yeri dikenlerle kaplı tabii. Kaktüsün biliyorsunuz. Ama öyle böyle bir diken değil.
Çok sivri.
Avucumu cidden parçaladım. Sıksam her yerinden kan fışkıracak. Öyle bir avuçladım ki.
İyi konsantre olmuş demek ki oyuna.
Gerçekten evet.
<laughs>
Neyse bunu da bilemedim. iki sıfır gidiyorum ben.
Şu an bilemedik.
Sen de bilemedin. Şu ana kadar bilemedik.
Yok, ben bildim Peru.
Ha sen Peru bildin.
Aa, Peru'yu bildim.
Ay.
bir sıfır öndeyim.
bir sıfır Taner önde.
Tamam mıyız?
Tamamız. Taner bu öyle bir şey ki bir anda avuçlaman lazım.
Hı. O ne demek ya?
Öyle bir şey çünkü şöyle dokunmaya kalkarsan dağılacak bir şey. Onun için bir anda avuçla.
Canlı mı cansız mı o zaman?
Cansız ya. Canlı bir şey ben alıp oraya nasıl sokabilirim?
Tuhaf bir şey geldi elime. Canlı mı cansız mı bu?
Cansız dedim ya.
Nasıl bir şey ya? Soğuk soğuk geliyor.
<laughs> Hadi hadi devam et. Bak saçını yolarım.
Cansız değil mi?
<laughs> Cansız yolarım saçlarını yolarım. Hadi çabuk bil. Bil çabuk. <laughs>
Et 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 parçası bu.
Et değil bilemedin. Bir. Dur bir dakika şu peruğunu bir düzeltelim.
Ya ne yapıyorsun? Onu mu bunu Kafamız yoluyor.
Yolarım saçlarını. Yolarım o saçlarını hadi. <laughs> Birinci hakkı gitti et. <laughs>
Kemiği de var.
Kemiği de varmış.
Bu ne ya? Aha, bacağı da var.
Bacağı da varmış.
Ne olabilir?
Ne olabilir ne bileyim, kemiği var, bacağı var. İnsan mı?
Eti eti bildik. Kemiği de var, bacağı da var.
Ee, insan olmayacağına göre hayvan.
Tavşan mı?
Ha, tavşan. Gittim senin için tavşan aldım geldim.
O zaman tav tavuk tavuk buldum buldum.
İkinci hakkı da gitti. Puh, Allah kahretmesin ya.
<laughs> Kanadından buldum arkadaşlar.
iki sıfır yendi ya, inanmıyorum.
E tabi tavuğu bulurum yani. Evet, bu çok değişik bir şey. Hayatta bilemeyecek arkadaşlar.
Korkunç olmasın da. Elimi direkt soksam korkacak bir şey yok.
Sıkıntı yok.
Yastık.
Değil. Bir.
Aa, yastık gibi ama aynı. Ne bu ya? Peluş oyuncakları desem bu o kadar şey de değil, sert.
Evet. Bunu hayatta bilemez arkadaşlar.
Bu ne ya? Şuradan da soksam elimi.
Hadi sok, buna sana izin veriyorum.
Allah Allah, hiç hiç tahmin yürütemiyorum yani, yok. Sıfır. Hiçbir tahminim yok.
Bir şey söylemem lazım ama.
Ya şu oyuncak yastık desem?
İki oldu.
O da mı değil?
Değil. Bunu bilemez, çok zor.
İnanmıyorum. Şurada bir şey var, nota gibi. Müzik aleti gibi bir şey mi acaba?
<laughs> Müzik aleti.
Müzik aleti olabilir. Şurada da bir şeyler var ya.
Tahmin et. Bilemem ben.
Ork diyorum.
<laughs> Yok öyle.
Ay ne bileyim, yumuşak ork, oyuncak ork gibi.
Üç oldu. Üç. Kaybetti arkadaşlar.
Ciddi misin?
E tabi üç oldu. Aç bak.
Dikkat et ama.
Allah cezanı versin Taner. O ne? O ne? Nereye gitti?
Şaka oyuncak.
Alsana bir, ne o? Şaka oyuncağı mı? Allah cezanı vermesin.
Şaka oyuncak arkadaşlar ya.
Bu ne manyak ya?
Plastik.
Bu ne?
Plastikten ayak.
Kopmuş ayak arkadaşlar. Böyle bir şaka olabilir mi ya?
Satıyorlar. Ben de şeyden, oyuncakçıdan aldım bunu. Gördüm orada hemen.
İnanmıyorum sana ya.
Bunu hayatta bilemez dedim.
Ama nasıl gerçekçi yapmışlar. Şuna bakar mısınız? Kemikleri, hatta içinde ilikleri bile var yani. Kanlı ayak, kopmuş ayak, oyuncak.
Tabi boya arkadaşlar, bu plastik.
E biliyoruz o kadarını. Plastik ayak yani, gerçek ayak demedik.
Yani.
Kokla.
<laughs> Koklayayım. <laughs> Neyini koklayayım plastik.
Ay inanılmaz gerçekçi.
Bunu da bilemedi arkadaşlar nihayetinde. Ben kazandım.
Ama bir dokunuşu bildiğiniz yastık.
Kaç oldu?
Ben hiçbirini bilemedim.
Yani iki sıfır halen öndeyim. Oğlum bu neydi? <laughs> Hani cansızdı. Canlı bir şey mi yoksa bu? <laughs> Ödüm koptu bir anda.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ne yaptın bunun içine, ne koydun?
<laughs> Gir bak, gir bak, hadi sok eline.
Cansız değil mi?
Evet, bilmiyorum, canlı da olabilir. Bana güven olmaz değil mi arkadaşlar? Her an her şey çıkabilir benden.
Bir şey devrildi orada.
<laughs> Kutumu yıkıyordun az daha. Dikkatli ol ya.
Korktum ya.
Korktun evet.
<laughs> Bu ne ya böyle?
Hadi.
Amma da zormuş ya.
Ne?
Fırça.
Ne fırçası?
Saç fırçası.
Puh Allah ya, nasıl biliyorsun ya?
Ya bu kadar da basit bir şey konulur mu?
Ama bu benim elektrikli fırçam, ucu içinden söktüm de getirdim senin için.
Ama iyi korkuttu beni. <laughs>
O dokunuşu o kadar korkunç ki arkadaşlar, sırf onun için getirdim. Dokununca dedim ısıracak elini, elini ısırıyor ya dişleri. O korkutur diye getirdim ve umduğumu buldum.
üç sıfır.
Bu ne ya, buz gibi. Bu buzdolabından çıkmış belli, buz gibi çünkü. Buzdolabından çıkmış. Çok da sert bir şey. Bu olsa olsa şey, lahana.
Değil.
Değil mi?
Değil.
Aa, kesin lahana dedim. Kara lahana, beyaz lahana fark etmiyor değil mi?
Yok değil.
Lahana lahana değil.
Lahana hiç değil.
Tamam. Çok sert olan başka. Ay aklıma hiçbir şey gelmiyor ki. Karnabahar desem karnabahar olamaz. Tırtıkları hiç yok. Ya var da böyle olmaz o. Bu daha pürüzsüz bir şey.
Karnı vardı dedi aslında. iki oldu. Son hakkın.
İyi tamam, hadi iki olsun. Küçük küçük yaprakları da çıkıyor. Ay yok, yine bilemeyeceğim. Domates falan mümkün değil, kocaman. Ne ya bu?
Tahmin et, son hakkın.
Turp desem sert olan o da olamaz. Bu kadar büyük turp olamaz.
Bildin bildin, hadi hadi bildin.
Ne, neydi lahana?
Turp.
Turp muydu? Nasıl turp be bu böyle?
Beyaz turp.
Ha, beyaz turp.
Alabaş diyorlar buna da turp.
Ben hiçbir zaman bunu eve almam ki. Onun için bilemedim.
Aldım ama işte bilemediğine de turp deyince turp deyince bildim.
Ben bu küçük karpuz turplar var ya, onlardan alıyorum. Evet doğru. Taner bugün çarşıya çıktı, alışveriş falan yaptı. O yüzden zaten almış bu oyuncak ayak şey kopmuş ayakları falan.
Ya.
Ee, bunu da oradan aldın geldin değil mi?
Neyse bir tane bilebildi. Üç bir.
Neyse birini bildim evet. Bir anda tut.
Ya bu ne?
<laughs> Ben korkam ama Taner benden de korkak çıktı. <laughs>
Dorin'in saçları gibi bu.
Dorin'in saçları Dorin olabilir mi acaba?
Dorin mi?
Değil tabii ki. Ben nerede Dorin'i alıp da buraya koyacak cesaret bende nerede?
Bu ne? Düşüneyim ne olabilir? Ev eşyalarından bir şey mi?
Ya bir şey fikir sorma bana. Kendin tahmin et işte.
Yastık.
Birincisi gitti. Nasıl bir yastık ya o öyle? Dümdüz yastık mı olur? Fikre bakın, yastık.
Ucunda plastiği var. Tüylü plastik. Ne olabilir?
Biraz acele et hadi. Karıştır karıştır karıştır.
Arkalı önlü. Çanta mı bu?
İkincisi de gitti. O nasıl bir çanta ya öyle?
Ne bileyim, senin tuhaf çantaların var.
<laughs> O da değil. <laughs> Çok tatlış bir şey. Acayip tatlış.
Başka bir şey de aklıma hiç gelmiyor ya.
İstiyorsan kaybet. Bulamayacağını düşünüyorsan.
O üç iki olacak. Kaybettim, tamam.
Kaybettin, çıkar. Maskeydi saçlı.
Maskeymiş ya.
Nasıl bilemezsin ya? Ben bunu direkt bilirdim. Ciddi söylüyorum, direkt bilirdim. Plastik. Gözler ele, el zaten giriyor, parmaklar gözlere. Arkasında da saçı. Nasıl bilemeyebilir yani?
Parmağımı nasıl sokayım içindeki gözüne? Heh, sen de onunla devam et.
Ben bununla devam edemem. Çok çirkin oldum.
Ay. <laughs> Dön.
Döndüm. Hadi bakalım, bismillah. Ay! Ce- Allah cezanı versin Taner.
Ne oldu?
Neydi o? Ya hamster falan mı aldın ya?
Yok canım, cansız. Hamster almadım. <laughs>
Ay bu ne ya Taner?
Bul bakalım.
Doğru söyle Taner. Gitmiş mi bu? Gitmiş mi buradan be? Geziyor mu be?
Gezmiyor, gezmiyor orada.
Geziyor gibi.
Hadi söyle bir şey artık ama.
Ha yok, oyuncak.
Cansız, cansız.
Oyuncak, oyuncak.
Oyuncak.
Allah cezanı vermesin, ödüm patladı ya.
<laughs>
Manyak ya. Bu ne ya böyle? Şuradan da sokacağım elimi.
Oho sen de.
E ne yapayım? Hissedemiyorum hiçbir şey. İp.
Bu ne ya? Hiçbir fikrim yok. Ne bu ya?
Sen bileceksin. Söyle bir şey. Bu kadar bekleyemeyiz ama seni.
Ay tamam da bulamıyorum ki. Oyuncak demem yetmiyor mu?
Oyuncak kabul edelim, bir oyuncak ama ney? Bir sürü oyuncak var.
Ha oyuncak ama ne? Tamam. Ee, sukuşi gibi. Sukuşi mi?
Değil, bir, bir hakkında oldu.
Tam su... Bu ne ya?
<laughs> Havada attı.
O ne ya?
Kaybettin, kaybettin.
İçinde hiçbir şey yok ki, ne bu?
Aşağı düştü çünkü. Kaybettin maalesef.
Allah cezanı vermesin.
Oyuncak fare ya.
Oyuncak fare.
Kuyruğu var, kulakları var, tahmin etsene.
Ama elime tır dedi yürüdü ilk başta.
Bak şöyle çektim bıraktım.
Bu işte. Bakın sese bakın.
<laughs>
İlk elime aldığımda bu sesi duydum ve bu böyle geldi.
Nasıl fikir arkadaşlar?
Nasıl korkmayayım ama iyi fikir ama gerçekten. Dorin bunu görünce çıldıracak, gördü mü?
Görmedi herhalde ya.
Görmedi mi? Pamuk Dorin var ya arkadaşlar, kedimiz. Bunu görünce çıldırır.
Biraz da onun için aldım oynasın diye.
İyi yapmışsın, güzel. Ama benim yine aklımı başımdan aldın yani. <laughs> Ne oluyor?
Ne gene oynadı bir şey ya.
<laughs> Bilmem artık.
Emin misin cansız olduğunda?
Canlı olabilir.
Ya sen ne koynarsan oynuyor o aniden.
Oynuyor. Benimkiler oynak. Ay!
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ne bileyim, ne koyduğu belli değil.
Ay! Ay oraya dokunma. Ay!
Ne ay ya, ne oldu?
<laughs> Cansız cansız.
Cansız değil mi? E, tamam o zaman.
Seni yiyecek canlı. Saçılıyorum.
Hah bildim. Ka- kara lahana.
Ne? Hayır bilemedin. Birincisi gitti.
Kırmızı havuç. Sebze de ne?
Kırmızı havuç mu? İkincisi de gitti.
Onun da uçları da şey oluyordu böyle.
E ne yapayım, her şeyin ucu mu? Bir tek onda mı var? Kırmızı havuç ne ya? Ben hiç bilmiyorum ne o.
Var var, kırmızı havuç var.
Ha şalgamda kullanılıyor mu? O, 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 o mu?
Şalgam işte kırmızı.
E tamam da evimize ne zaman aldık onu? Hiç görmedim bile.
Turp o zaman ya.
Onu da bilemedin. Yandın, aç. Aç aç.
Oo, bir hakkım daha olsaydı bilirdim ha.
He bilirdin.
Kerevizmiş.
Nereden bileceksin ya?
Ama bunun sapları kısa, kerevizinki uzun oluyordu.
E, kesip veriyorlar, ne demek uzun oluyordu.
Ne bileyim, tahmin edemedim.
<laughs> Evet o da gitti. Ay ben hala üç bir yeniliyorum ya.
Bitti zaten, kaç kaldı ki?
Kaç kaldı? Benim son kaldı galiba.
Son.
Hadi sıra sende. İki tane var burada bir şey.
Evet, birisi kutusu, üstündekini bileceksin.
He, alttaki kutusu.
Kabı daha doğrusu.
He.
Ne?
Ne ki bu yani? Yumurta. Kadı, ben bunu yumurtayı elime almadan kutusundan bildim.
Vallahi mı?
<laughs> O, o kadar basit koymuş ki yumurta. <laughs> Bildim değil mi?
<laughs> Evet, biraz basit oldu yumurta.
Evet çok basit. Şu kutuyu koymasaydı belki düşünürdüm bu ne böyle diye yumurta.
Öyle daha kolaydı da onun için.
Hiç anlamazdım da şunu elime gelince direkt anladım. Dur oradan çıkarma, görürsün.
Çıkarmıyorum ki.
İçine sok.
Balon mu? Balon da ne, nasıl bir Lina'nın oyuncaklarından.
Evet. Balon balon çıkar. Bildin.
Balon değil mi?
Ama gerçek balon değil. Normal balon değil de bu şey balonlardan.
Ee, baksana hemen.
Buna da balon denilmiyor mu? Balon işte.
Balon tabii. Belli zaten haşırtısından.
Evet, benimkiler bitti.
Bana yumurtaya diyordu kendi. <laughs> Bak kolay bir şey koymuş.
Evet, bu da balon. Ay, aynen çabuk bilindi ya. Neyse. Ne bu? Sapı var. Yine soğuk.
İpucu verebilirim nasıl olsa yiyorum.
Buzdolabından çıkmış.
Evet.
Hemen söylüyorum. Ee, neydi o? Şey. Lahana. Lahan ne?
Değil.
Karnabahar.
Lahana dedim.
Karnabahar tamam.
Ha, karnabahar. Doğru arkadaşlar.
Karnabahar beyaz. Karnabahar. Evet.
Kazandım.
Evet. Yuhu. Aa, ben niye yuhu diyorsam yenildim ya.
Yenildi ya, yuhu diyor.
Yenildim.
Kazandım arkadaşlar.
Yuhu.
E bana ne ödülüm ne?
Ödül yok ki. Başta söyleseydin ceza var, ödül var diye.
Oo.
Şimdi ben, ben cezamı çekiyordum, sen de ödülünün keyfini çıkartıyordun.
Tüh.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız olur diye açıklama kısmına Instagram hesabımızın linkini bırakıyorum. Oradan tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.